Kesinlikle gidilemeyecek. Yasaklı bölgeler. Dünyanın en gizemli yerleri. Dünya üzerinde gizemiyle büyüleyen ancak çeşitli nedenlerle insan girişine tamamen yasaklanmış pek çok yer bulunuyor. Kimi doğa koruma çabaları, kimi de insan güvenliği veya devlet sırları nedeniyle erişime kapalı bu bölgeler merak duygumuzu tetikliyor. İşte dünyanın en yasaklı ve gizemli yerleri. bir. Kuzey Sentinel Adası, Hindistan. Yerel halkın korunması. Hindistan'ın Andaman ve Nikobar Adaları arasında yer alan Kuzey Sentinel Adası, burayı binlerce yıldır yurt edinmiş Sentinel kabilesine ev sahipliği yapıyor. Modern dünya ile neredeyse hiç temasa geçmemiş bu kabile, dışarıdan gelenlere saldırgan bir şekilde tepki veriyor. Adanın yasaklanmasının temel nedeni, kabile üyelerini dış dünyadan gelebilecek hastalıklara karşı korumak ve kültürlerini bozulmadan sürdürmelerine izin vermek. Bölge elli bir, Nevada, A B. Sebep, gizli askeri araştırmalar. Nevada çölünde yer alan bu ünlü askeri üs, U F O ve uzaylılarla ilişkilendirilen komplo teorilerinin merkezi. A B D Hava Kuvvetleri tarafından yönetilen Bölge elli birin aslında gelişmiş uçak ve silah sistemleri test merkezi olduğu bilinse de detaylar sır gibi saklanıyor. Üssün çevresi sıkı bir şekilde korunduğu gibi yakınına yaklaşmak bile yasak. Poveglia Adası, İtalya. Sebep, korkunç geçmişi ve tehlikeli yapılar. Venedik Lagünü'nde bulunan Poveglia Adası, tarihte veba karantina adası ve akıl hastanesi olarak kullanılmıştır. Efsanelere göre ada kötü enerjilerle dolu ve perili. Hatta buranın topraklarının yüzde ellisinin insan külü içerdiği söylenir. Bugün adaya giriş, İtalyan hükümeti tarafından tamamen yasaklanmıştır. dört. Surtsey Adası. Sebep, bilimsel araştırmalar bin dokuz yüz altmış üç yılında bir volkanik patlama sonucu oluşan Surtsey Adası, İzlanda kıyılarında yer alır. Bu ada, tamamen insan müdahalesi olmadan doğal ekosistemlerin nasıl evrildiğini incelemek amacıyla korunmaktadır. Adaya yalnızca az sayıda bilim insanı özel izinlerle girebilir. Bohemian Grove, Kaliforniya. Sebep, elit bir topluluğa özel etkinlikler. Bu alan, dünya çapında siyasi ve ekonomik güce sahip kişiler tarafından düzenlenen gizli toplantılarla bilinir. Bohemian Grove'a yalnızca davet edilen üyeler katılabilir. İçeride ne olduğu bir sır olarak saklanırken, komplo teorileri bu gizemli alanı daha da merak uyandırıcı kılar. altı. Lascaux Mağaraları, Fransa. Eserlerin korunması. Fransa'da bulunan Lascaux Mağaraları, tarih öncesi döneme ait benzersiz duvar resimleriyle ünlüdür. Ancak insan nefesinin bile bu eşsiz sanat eserlerine zarar verdiği keşfedildiğinden mağaralar ziyarete kapatılmıştır. Resimlerin bozulmasını önlemek için yalnızca bilim insanlarına sınırlı erişim izni veriliyor.
Çernobil'in Pripyat şehri, Ukrayna. Sebep: radyasyon riski. Bin dokuz yüz seksen altıdaki Çernobil nükleer felaketi sonrası boşaltılan Pripyat, hala yüksek seviyelerde radyasyon barındırıyor. Şehir çevresine düzenlenen rehberli turlar sınırlı bölgelere kadar izin verse de çoğu alan sıkı güvenlik önlemleriyle yasaklıdır. Bölgede yaşamak ise tamamen imkansız. Ilha da Queimada Grande, Brezilya. Sebep, yılanların tehlikesi. Dünyanın en ölümcül yılanlarından biri olan altın mızrak başlı engereğin Bothrops insularis, doğal yaşam alanı olan bu ada Brezilya hükümeti tarafından yasaklanmıştır. Adaya yalnızca bilimsel çalışmalar için gidilebilir. Halkın erişimi ise tamamen kısıtlanmıştır. dokuz. Mezhgorye kasabası, Rusya. Sebep, askeri sırlar. Rusya'nın güneyindeki Ural Dağları'nda yer alan Mezhgorye, kapalı bir askeri kasabadır. Burada stratejik önem taşıyan ancak kamuoyuna açıklanmayan tesislerin bulunduğu düşünülmektedir. Kasaba sıkı bir şekilde korunmakta ve dışarıdan kimseye izin verilmemektedir. Niihau Adası, Hawaii. Sebep, özel mülkiyet. Hawaii'nin yasaklı adası olarak bilinen Niihau, yalnızca Robinson ailesine aittir. Adaya yalnızca aile üyelerinin davet ettiği kişiler girebilir. Bölge, modern teknolojiden arındırılmış bir şekilde yaşamını sürdüren küçük bir yerli topluluğa ev sahipliği yapmaktadır. Bu bölgeler, insanın merakını ve keşfetme isteğini ne kadar kamçılasa da, kimileri korunması gereken doğal miraslar, kimileri de tehlikeli veya stratejik bölgeler olduğundan girişleri kesinlikle yasaktır. Bu gizemli yerler, belgesel tarzında içerik üretmek isteyenler için de benzersiz hikayeler sunar.